Evet arkadaşlar, ikinci ürünümüz Kadir Alkan ve Cosmo Code Express Bakım. Express Bakım adı üstünde gerçekten hızlı bir bakım sağlıyor arkadaşlar. Yani biraz bakıma vakit ayırmak istemeyenler için ideal bir ürün. İçeriğinde neler var sizlere bundan bahsetmek istiyorum. Soya proteini, buğday proteini, aloe vera ve pantenol var. Yani saçlarınızın ihtiyacı olan bakımı Express bakımla çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Express bakımı hangi saçlarda kullanabilirsiniz? Tüm saç tiplerinde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama aynı zamanda ince telli olan saçlar Express bakımla daha kalınlaşmakta ve de saç hacim kazanmaktadır. Ve ayrıca biz bunu özellikle düzleştirici yapılan saçlara da ekstradan vermekteyiz. Çünkü düzleştirici yapılan saçlarda hafiften bir sertleşme olmakta ve Express bakımla biz bu sertleşmeyi de gidermekteyiz arkadaşlar. Kadir Alkan şampuanla yıkadığımız saça gördüğünüz gibi sadece iki sıkım, yani bir nohut tanesi kadar Kadir Alkan Express Bakım ya da Cosmo Code Express Bakım yeterli olacaktır. Saça eşit bir şekilde gördüğünüz gibi uyguluyorum. Yani her tarafına, taranacak her tarafına bu ürünü düzgün bir şekilde uygulamalıyım. Mesela saçın yanlarında kısalıklar var. Buraya bu ürünü kullanmama gerek yok arkadaşlar. Ürünümüzün en büyük özelliği içerindeki ham maddeler ısıyla temasa geçince aktif olmaktadır. Ve saçın pul tabakasının içinde kalıp yaklaşık olarak bir hafta 10 günlük bir bakım sağlamaktadır. Saça göre değişmektedir. Kadir Alkan Cosmo Code Express bakım sonrasında saçlarınız bir kere güzel kokmakta, güzel bir şekilde kolay taranmakta, hacim kazanmakta ve de yumuşak olmaktadır. Tabii ki pırıl pırıl parlaması da ekstrası.